Arkadaşlar merhabalar, bu videomda 3-4-5 geometri 2. kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çemberde açı konusundaydık ve kitabımızda sayfa numarası 42 ve 43'ü çözeceğiz. Evet, ÖSYM tadında sorular 5 testini çözeceğiz. Hadi bakalım çözümler gelsin bakalım. Şimdi ilk soruya bakıyoruz. Şekilde daire biçimindeki bir masanın üzerinde serilen eşkenar dörtgen biçimindeki örtünün 3 köşesinin masanın sınırı üzerine geldiği biliniyor. Örtünün bir iç açısının ölçüsü 80 derece olduğuna göre örtünün masa sınırı üzerinde kapattığı yay ölçüsü kaç derecedir diye soruluyor bize. Şimdi şu yay bir kere bir aşağı doğru sarkmış. Eşkenar dörtgeni böyle yukarı doğru kaldırayım. Bir katlama gibi düşün. Katlamayı geri doğru açıyoruz şöyle. Açtık şöyle. Ve bizden ne isteniyor? Hocam şuradaki yay isteniyor. Bu yayı bulmaya çalışacağım bak şimdi. 80 verilmiş bana. 80 ise buradaki açı da 80 derece değil midir? Eşkenar dörtgen olduğundan dolayı. Evet. Eşkenar dörtgen olduğundan dolayı bunlar eşit. O zaman buradaki yayların ölçüleri de eşittir. Şimdi 80'i kullanayım. 80 ise gördüğü yay. Hocam burası 160 yapıyor çevre açıdan dolayı. O zaman buraya ne kaldı? 200 kaldı. Bak şurası 200 kaldı. Yani bunlar da kaç kaç yaptı? O zaman 100 100 yaptı mı? Yaptı. Şimdi bizden ne isteniyor? Bizden şu isteniyor. Buradaki x isteniyor. Tamam, buradaki 100 100'ü de yazmadığıma da gerek yokmuş. Bak burada bir dış açı oluşmadı mı şöyle? Dış açı oluştu. 80 neye eşit? Gördüğü yayların farklarının yarısına eşit değil mi? Evet. Yani 80 eşittir 200 eksi x bölü 2. Bak tekrar gösteriyorum. 200 ve x yaylarını görüyor. Farklarının yarısı. Buradan 160 eşittir 200 eksi x olduğundan x'i de böylelikle 40 derece bulur muyuz? Buluruz. Yani birinci soru C seçeneği oldu. Geldik ikinci soruya. Şekilde ABE üçgeninin A ve B köşelerinden geçen çember çizildiğinde AB, AD ve DE olmaktaymış. Çember üzerindeki C noktası için ACB 60 derece olduğuna göre alfa nedir diye soruluyor. 60'ı kullanayım. 60 ise çevre açıdan dolayı gördüğü yay 120. Eşit kirişlerin ayırdıkları yaylar birbirine eşitti. O zaman burası da 120 mi? Evet. Yani şuraya da mı 120 kalıyor? Evet. Şekil karışmasın diye yazmıyorum. Burası 120 ise burası 60 derece yapar mı? Yapar. Çevre açıdan dolayı 120 ya. Yani burası 60 oldu. Hemen buradaki 60'ı yazayım. Aa, burada 60 var ve bunlar birbirine eşit. Aklımıza ne geldi? Eşkenar. Ek çizim tekniklerinden biridir. Hemen şöyle çizdik. Çünkü şu şekilde kardeşim aklında bulunsun. Burası 60 ve bunlar eşit olduğunda hemen eşkenar oluştur. Çünkü ikizkenar üçgen tepe açısı 60, 180 60 çıkart 2'ye böl. 60 60 yapıyor. Evet, eşkenar çıktı ama eşitliği de şöyle koyalım. Aa, eşitliği koyunca da ne çıktı burada? Hocam burada da bir ikizkenar çıktı. O zaman burası da alfa oldu. 2 iç açı bir dış açı olduğundan dolayı 2 alfa eşittir 60 oldu. Alfayı da böylelikle 30 derece olarak bulur muyuz? Buluruz. Yani ikinci soru C seçeneği oldu. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda da neler verilmiş bize? Paralellik verilmiş. DE paralel AC ve 20 derece verilmiş. A açısı nedir diye soruluyor. İki farklı şekilde çözeceğim. Çünkü soruya bakar bakmaz iki farklı çözüm yöntemi hissettim. Birincisi, hocam burası çap ya. Güzel tekniği sonraya bırakacağım. Çapı gören çevre açı 90 derece aklınıza gelebilir. Aklına gelen başına gelsin. Hocam burası 90 deyip paralelliği kullanabiliriz. Z'den dolayı bak burası da 90 oldu. Hemen 90'ı burada da yapıştırdın. Tamam. Sonra ne yapacağız hocam? 20'yi kullanmalıyız. Paralelliği kullanmalıyız. Paralelliği de kullandık. Burada Teğet var. Teğet de kullanmam lazım aslında. O zaman teğet de kullanayım. Ben şuraya bir A dersem. Teğet giriş açı A ise gördüğü yay 2A değil mi? Aynen öyle. 2A, A çevre açıdan dolayı burası da A oldu. Sonra ne yapacağız burada? Hocam burada da A bak paralel ya. Burası A ise burası da A değil midir? Evet. Ya da buraya A deyip de şey yapabiliriz aslında. Büyük üçgendeki iç açılar toplamından yapabiliriz. Ya da hocam A'yı yazdıktan sonra iki iç açı bir dış açıdan A artı 20 yazıp bu açıyla bu açının toplamı da 90 deyip sonuca ulaşabiliriz. Bir bu. Çapı gören çevre açı 90 derece mantığından yapabiliriz. 2. Valla teğet olunca bu da çap verilmiş ya. Merkez burası ya. Merkez varsa, teğet varsa bağıra bağıra yaptığımız bir şey. Nedir? Çek dik. Hemen buradaki diki çizdim. Paralellikleri falan kullanacağım. Hocam şurada bir dik üçgen çıktı karşıma. Buradaki dik üçgende 20 90 ise burası 70 çıkar mı? Çıkar. Hemen burayı 70 yazdım. Bu da yarıçap, bu da yarıçap. İkizkenar oldu. 180'den 70 çıkart. 112'ye böl. 55 55 yapar buraları. Hocam 55 ise buradaki açı kaç derece kaldı? Hocam buraya 35 derece kaldı. Ve şunlar da birbirine paralel ya. Yöndeşlikten dolayı burası da 35 derece yapar mı? Yapar. İşte bu şekilde de sonuca ulaşabiliriz. Bu da güzel bir çözüm yöntemi. Evet, üçüncü soru böylelikle Balıkesir oldu. Yani B seçeneği oldu. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda da şekil 1'de verilen yarım daire biçimdeki kağıt kesilerek çeyrek daire biçimdeki iki parça elde ediliyor. Sonra parçalardan birinin yayını 3, diğerinin yayını iki eşit parçaya, iki eşit ölçüye ayıran 3 nokta işaretleniyor. Evet, parçalardan biri çevrilip diğer parçayla şekil 2'deki gibi birleştirilerek bir alfa açısı ölçüsü oluşturuluyormuş. Buna göre alfa nedir diye soruluyor bize. Evet, çeyrek daire yapmışız burada. Hocam çeyrek daire olduğu için 90 derece. 2'ye bölmüşüm ben burayı. 90'ya gördüğü yay. Bunlar kaçar derece yaptı? 45'er derece. Burası da 90 ya 3'e bölündüğü için bunlar da 30'ar derece oldu mu? Oldu. Hemen buradaki 30'ları şöyle bir göstereyim. Buradaki 45'leri de şöyle bir göstereyim. Ya hocam alfaya ait üçgen oluşturacağız. Burada da çeyrek dairede en etkili silahımız bu yarıçapı çizecek olursam. Bak yarıçap çizdim. Dikkat. Bir de merkez açı var burada 45. O zaman burası da 45 oldu mu? Oldu. Yarıçap olmasına dikkat. Hocam bu yarıçap. Yani bunun yarıçapına çift çizgi diyelim. Çeyreklerin her ikisinde yarıçapı çift çizgi. Eş çeyrekler olduğu için. Hocam burada da şu da yarıçap. Burası da çift çizgi. Ya burada ikizkenar oluşturmayayım. 60 olsaydı evet belki oluşturabilirdim burada. Ama dikkat et burası ne? 60. Ya hocam burada da şu çeyrekte de bir yarıçap çizecek olursam hop çizdim. Bunu çizince ne oldu? Bak burası 60 oldu. Bu da çift çizgi. Aa burada ne çıktı? Bir eşkenar üçgen çıktı. Çünkü 60 ya burası. Çift çizgi çift çizgi 60'ar derece oldu. O zaman burada da eşitliği de yaz. Ya eşkenar çıkınca biz açıları yazıyoruz. Eşitlikleri yazmıyoruz. İşte en büyük yapılan hatalardan biri. Yaz eşitlikleri. Eşitlikleri yazınca bak ne çıktı karşımıza? Hocam şuradaki üçgen ikizkenar üçgen oldu. Çünkü bunlar birbirine eşit. Ve tepe açısı da belli oldu mu? Oldu. Neresi tepe açısı? Bak tam olarak şurası.
60 45 daha 105. Buradaki tepe açısı 105 derece ise 180'den 105 çıkart 75. Bir de böl 2'ye, bu da 37,5 mu oluyor? Evet, alfayı böylelikle 37,5 derece olarak buluruz. Yani cevap E seçeneği oldu. Güzel sorulardan biriydi bu da. Yani yarıçap çizmek, yani çemberin tanımını biliyorsan soruları da rahat bir şekilde yapıyorsun ya. Bundan hep bahsettik zaten, değil mi? Geldik bir sonraki soruya. Şekilde kapağı ikizkenar üçgen biçiminde olan dikdörtgen bir zarf ve içine yerleştirilmiş daire biçimindeki CD görülmektedir. Kapalı iken tepe noktası A noktası olan kapak açıldığında tepe noktası B noktasına geliyor. Evet, kapak kapandığında bak kapalı iken bu şekilde, açtığında bu şekilde oluyor. Yani sen burada katlamayı açmışsın gibi. Şuradaki üçgeni açtığın zaman böyle buraya geldi. Yani üst üste aynı üçgen değil mi bunlar? Aynı üçgen. Üst üste binen kenarlar eşit, üst üste binen açılar eşit. Yani bu bir ikizkenar üçgen, tamam. Şöyle o ikizkenar üçgen aynı zamanda burada da değil mi? Evet. Hatta buradaki üçgendeki tepe açıları aynı, taban açıları da aynı olmak zorunda. Ya da katlamada üst üste binen açılar birbirine eşit mantığından dolayı buradaki nokta nokta yaptı. Şimdi 40'ı kullanayım ben burada. Burada da kapağı iki noktada teğet olup merkezi teğet noktalarıyla birleştiren kesik doğru parçaları arasındaki açının 40 derece olduğu ölçülüyor. Tam burası A merkezi. Merkezi A. O zaman merkez açıdan dolayı burası kaç çıkar? 40 çıkar. Hocam burada şöyle çemberde teğet teğet olunca açıyla yayın toplamı 180 oluyordu. O zaman buradaki açıyı biz ne buluruz? 140 derece olarak buluruz. Şimdi burada tepe açısı 140 derece olduysa 180'den 140 çıkart 40. 2'ye böl 20 20 20 20 yaptı taban açıları. Hocam bunlar 20 20. O zaman burası da 20 20 oldu. Ya bu açının tamamı da 90 dereceydi. O zaman buraya kaç kaldı? 70 kaldı. Cevap C seçeneği oldu 5. soruda. Evet, bir katlama sorusuydu. Katlamada da üst üste binen kenarlar eşit, üst üste binen açıları eşitliği koyduk. Geldik 6. soruya. 6. soruda da AB çaplı. AB çap. Çapı kullanacağım. Çapı nasıl kullanırız biz? Ya çapı gören çevre açı 90 derece mantığıyla kullanabiliriz kardeşim. Şimdi ilk önce ben şunu söyleyeyim. Burası katlanmış, buraya gelmiş. Üste binen yaylar birbirine eşit, bir işime yaramıyor. Üste binen kenarlar birbirine eşit, bir işime yaramıyor burada. Bu paralelliği kullanacağız. Şu an paralelliği de kullanamıyorum maalesef. Ne yapabilirim ben burada? Ya paralellikte belki şunu kullanabilirim. Hocam 70 ise burası nedir? 110 derece yapar. 110 dereceyi söyleyebiliriz. Buradaki açı 110 derece. Buradaki açı 110 ise buradaki açı da 110 yapıyor o zaman. Katlamada böyle açtığın zaman. Bu 110'u kullanabilecek miyim ben? Evet, kullanabilirim ya. Vay. Şimdi çapı kullanayım ben ilk etapta. Hocam bu çap ya. O zaman burada çapı kullanayım. Hop, çapı gören. Özellikle yarım dairelerde çok işimize yarıyor. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. O zaman buraya ne kaldı? 20 derece kaldı mı? Kaldı. Sonra ne yapacağım burada? Paralelliği kullanmak için hamle yaptım. Paralelliği kullanmak için hamle yaptığım zaman da hocam şununla şu paralelse eğer burası 70 ise U kuralından dolayı burası 110 çıkar mı? Çıkar. Şimdi katlamada bak şimdi. Burada katlamada üst üste binen kenarlar birbirine eşit. Yaylar eşit. Kenarlar eşit. Üst üste binen açılar da eşit olacak ya. Yani burası da 110 derece olacak mı?
Olacak. Şimdi 20'yi bulduk, 110'u bulduk. Topla 130. Burayı kaç derece buluruz? 50 derece olarak buluruz. Bak sen şu işe. Şimdi bizden ne isteniyor? BC yayı. BC yayını bulmam için bu açıyı bulmam lazım. Hocam bu 90 derece ya. Burası da 50 ya. Dik üçgenden 50, 90 sa burası da 40 yapar. Burası 40 sa gördüğü yayda kaç yapacaktır? 80 yapacaktır. Cevap böylelikle A seçeneği oldu. Gerçekten güzel bir soru. Yine sıkıştığınız zaman ne yapıyorsunuz? Verilen bilgiyi kullanıyorsunuz. Verilen bilgiyi kullandığınız sürece cevap bak güzel bir şekilde çıkıyor dostum. Evet, 6. soru A seçeneği oldu. Geldik 7. soruya. Şimdi birbirine teğet çemberler var. Arkadaşım birbirine teğet çemberlerde ne yapıyoruz? İlk önce onu kısaca ben sana burada bir göstermek istiyorum. Şimdi birbirine teğet çemberler çizeyim arkadaşım. Bak hem çemberde uzunlukta hem de çemberde açıda biz bu tekniği kullanıyoruz. Çemberde açıda nasıl kullanıyoruz? Birbirine teğet çemberler gördüğümüz zaman normalde biz açı sorusuysa ortak teğeti çizeriz. Ortak teğeti çizmemizdeki amaç şu: teğet kiriş açıyı kullanabilmek. Şu ortak teğeti çizdiğimiz zaman teğet kiriş açıyı şey yapabiliriz, kullanabiliriz. Şimdi varsa teğet kiriş açı onu kullanabiliriz aslında ama teğet kiriş açı var mı burada? Yok. Peki uzunlukta nasıl bir hamle yapıyoruz? Uzunlukta da şöyle bir hamle yapıyoruz. Yani aklınıza bulunsun, açıda da şu teğeti kullanıyoruz. Uzunlukta da çemberlerin merkezlerini birleştiren doğru parçası tam değme noktasından geçer diyoruz. Niye? Merkez teğet çektikten burası 90. Burada da merkez teğet çektik yapsam burası da 90 olur. Hocam hem burası 90 hem burası 90 180 oldu, yani doğrusal oldu. Gerçekten de bu 3 noktada ne olmuş oluyor? Doğrusal olmuş oluyor. Yani çemberde uzunlukta da bu şekilde merkezleri birleştirdiğimizde o doğrusal olduğunu söylüyoruz. Peki gelelim şimdi şuraya, 7. soruya. Şimdi burada ne yapabiliriz? Ya hocam burada teğet noktası falan yok. Hocam ortak teğet çizsek mi? Ortak teğet çizsem şurada teğet kiriş açıyı belki kullanabilirim aslında ama bizden ne isteniyor? KLM isteniyor ve yarıçaplarla da alakalı bir şey verilmiş. Yarıçapları kullanacağım ben. O yüzden ne yapmam lazım? Çemberler birbirine diyor ya, merkezleri birleştir yapmam lazım. Tam değme noktasından geçmek zorunda. Birisinin yarıçapı 1 iken diğeri 3, diğeri de 2'ymiş. Burada da merkezleri birleştirelim şöyle. Birleştirdiğim zaman bunun yarıçapı 1 iken bunun yarıçapı 2'ymiş. Burası da 2. Burası da 3 değil mi? Evet. Bak ne çıktı? 3, 4, 5 üçgeni çıktı. Yani burası 90 derece oldu mu? Oldu. Bizden ne isteniyor? KLM açısı isteniyor. KLM açısına ulaşmak istiyorum ben şimdi. Nasıl ulaşabilirim? Ortak teğeti çizmeyeyim de. Ya hocam şurada bir ikizkenar var. Bak burada da bir ikizkenar var. İkizkenarın buradaki açılarına yola çıkayım. Yani burada şu ikizkenar üçgende ben buraya 2A dersem taban açıları ya A demedim bilerek. 180 eksi A bölü 2 olacak. A bölü 2 ile uğraşacağım. O yüzden ne diyorum buraya? Ben 2A dersem o zaman burası 90 eksi A. 90 eksi A olur mu? Olur. Buraya da 2B açısı dersem o zaman buradaki açılarda 90 eksi B 90 eksi B olur mu? Olur. Şimdi dostum dikkat et. Ben buradaki 2B ile 2A'nın toplamının yani 2A artı 2B'yi 90 olduğunu biliyorum. A artı B'yi de 45 olarak bulur muyum? Bulurum. Benden KLM açısı isteniyor. Burada kaç isteniyor? Şuraya x diyeyim ben. X artı 90 eksi A artı 90 eksi B eşittir ne yapmak zorunda? Doğru açı oluşturdu burada. Bak gördüğün üzere. Yani 180 yapıyor burası. Hocam 90 90 180 gitti. X de neye eşit oldu? Direkt A artı B'ye eşit oldu. Yukarıda zaten A artı B'yi ne bulmuştuk biz? 45 bulmuştuk. O zaman X açısı da A artı B olduğundan cevap da 45 çıktı dostlar. Yani 7. soru böylelikle D seçeneği oldu. Evet, güzel bir testti. Çok güzel sorular vardı. Gerçekten güzel şeyler öğretti. Böylelikle bu testi bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki teste, yani orijinal sorular testinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.